AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Hikmet Başak, gençlerin takdirini kazanmaya devam ediyor. Harran'da binlerce genç Başak'a destek ziyaretinde bulundu.
Binlerce genç, 14 Mayıs'ta yapılacak genel seçimlere az bir süre kala AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Hikmet Başak'a destek vermek için seçim bürosunu ziyaret etti. Şanlıurfa'nın önde gelen Siyali, Miyeçli ve Neçi ailelerine bağlı gençler, Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Kadir Gündoğan'ın önderliğinde toplandı. Hikmet Başak, Şanlıurfa'da başlattığı geri dönüş hareketiyle birçok aileyi AK Parti çatısı altında toplamıştı ve bu çalışmaları gençlere anlattı.
Özellikle Hikmet Başkan özelinde Harran'da, Akçakale'de, Harran Ovası'nın tümünde bu bölgenin üzerinde çok büyük bir etkisi vardır. Etkisi nedir? Hikmet Başkan her zaman aşiretler üstü tavır sergilemiş ve her kesime hitap etmiştir. Onun için bizim için çok değerli.
Seçim ofisinde bulunan gençlere hitap eden Başak, bölgenin ve gençlerin sorunlarını iyi bildiğini belirterek kimseyi ötekileştirmeden herkese ortak dil ile hizmet anlayışıyla çalışmalarımıza başlayacağız. Allah inşallah bizleri mahcup etmesin dedi.
Biz bu memlekete hizmet edecek alçak gönüllü milletvekilleri istiyoruz. Onun için Hikmet Başkan'ı destekliyoruz.
Bu gençlerin bugün alkışı, gelişi muhteşemdir.
Gençler adına konuşan Tamer Gündoğan ise Harran bölgesinde Hikmet Başak'ın çok büyük bir etkisi olduğunu, her zaman gençlerin yanında olduğunu vurgulayarak AK Parti'nin gösterdiği adayların arkasında gençler olarak sonuna kadar duracaklarını ifade etti.
Hepiniz.